Hatay Kürtleri, Afrin ve Kürt Dağları ile komşu olan Hatay'da, kalabalık bir Kürt nüfusu vardır. Hassa ilçesi, tarihi olarak Kürt Dağları sınırındadır. Agos gazetesinin 2021 yılında yayınladığı bir raporda, Hatay'ın 1936 yılı nüfus sayım sonuçları ve burada yaşayan halkların o yılki nüfusu verilmiş. 1936 yılı nüfus sayımında, Hatay'ın nüfusu, halklara göre şu şekildedir. Arapça konuşan nüfus 99.163. Türkçe konuşan nüfus 85.274. 28.857 Ermeni, 4.831 Kürt ve 954 Çerkes yaşamaktadır. Arap nüfus da yekpare değildir, kendi içindeki dağılımı şöyledir. 1. Ortodoks ve Katolik dinine mensup Araplar yani Hristiyan Araplar, 14.105. 2. Müslüman Sünni Araplar, 22.461. 3. Alevi Araplar, 62.123. Dörtyol ilçe merkezinin neredeyse yarısı Kürttür. Bianet gazetesinin 2010 yılındaki bir haberinde, Dörtyol ilçesinde 15.000 Kürt yaşadığı belirtilmiş. Antakya Merkez Altınözü ilçe merkezinde de Kürt nüfusu var. Erzin ilçesinde de, ilçe merkezinde en büyük mahalleler, Urfa ve Diyarbakır'dan göç eden Kürtler yaşamaktadır. Kırıkhan ilçesinde çok sayıda Kürt var. Reyhanlı ilçesinin ilçe merkezi, Arap çoğunludur. Reyhanlı ilçe merkezinde, yerli Kürtler de var. Payas ilçesinin, ilçe merkezinin neredeyse yarısı Kürttür. Özellikle ilçenin Cumhuriyet ve Yıldırım Bayazıt gibi büyük mahalleleri, Kürt ağırlıklıdır. Tespit ettiğimiz kadarıyla, Hatay genelinde, 30 küsur köy ve mahallede Kürtler yaşamaktadır. Hatay Merkez Kürt yerleşim yerleri. Kürt Mirmiran, şimdi Suvatlı yapılmış. Kırıkhan ilçesi Kürt yerleşim yerleri. Camus Kışlası, Demirkonak, Gültepe, Ilıkpınar, İncirli, Kaletepe, Sucuköy, Tofköyü, Yalankoz, Yalankoz köyündeki Kürtler, Kafkas kökenliler. Kürt Nasır Köyü, şimdi Yassıyurt yapılmış. Perşan, şimdi Perişan yapılmış. Kırıkhan ilçe merkezi ve köylerinde, Ağrı, Kars ve Muş'tan 1900'lü yılların başlarında göç etmiş, Redki aşiretine mensup çok sayıda Kürt ailede var. Afrin sınırındaki köyler, Kürt köyleridir. Ayrıca Maraş Elbistan'dan Kürt Sinemili aşiretinin liderlerinden Koço Ağa Kırıkhan'a göç ettikten sonra, Alevi Kürtlerin bu bölgeye göçü yoğunlaşmıştır. Fransızlar döneminde, Kürt dağlarının yönetimi, Koço Ağa'nın elindeydi. Erzin ilçesi Kürt yerleşim yerleri. Bahçeli Evler. Dörtyol ilçesi Kürt yerleşim yerleri. Ocaklı, Özerli, Yeşil, Numune ve Mezbaha. Altınözü ilçesinde Kürt yerleşim yerleri. Hayno, yeni adı Hanyolu ve Karagöz. Hassa ilçesinde Kürt yerleşim yerleri. İlçe köylerinde, Asi Nehri'nin doğusundaki bölge, Kürt bölgesi olarak bilinir.
Bintaş, Mazmanlı, Sugediği, Sugediği köyünde, Reşi aşiretinden Kürtler yaşamaktadır. Çınarbaşı ve Aşağı Fakilli, Payas ilçesi Kürt yerleşim yerleri. En az üçte birinin Kürt olduğu Payas ilçe merkezinde, Kürtül isimli bir köy vardır. Reyhanlı ilçesi Kürt yerleşim yerleri. Osmanlı belgelerine göre, 1918 yılında Reyhanlı'da Kürt Tevekkeli isimli bir köy var. Ancak bu köyün şimdi var olup olmadığını bilmiyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik, eksik veya yanlışlar varsa, lütfen yorumlarınızla bildirin. Bu tür çalışmalarımızın sürebilmesi için, YouTube Çanda Kurdan isimli kanalımıza katıl ve süper teşekkür bölümleri ile destek olun. Esen kalmanız dileğiyle.